Ulan ne horladın be? Hey, alo!
Ne oluyor ya?
Kalk lan, kalk!
Tamam abi.
Tecrit bitti. Allah kurtarsın.
Sağ ol, sağ ol. Eyvallah.
Özcan abi, hoş geldin. Alın abinizin çantasını.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk Enver. Kaç yıl oldu be? Bakayım bir sana. İyi, çok yaşlanmamışsın.
Sayende buranın kralı olduk abi. Sen olmasan zordu işim. Buranın kralı sensin artık. Tüm koğuş emrindeyiz. Yerin baş köşede.
Dur bir, soluklanalım önce.
Çay da taze. Beyler koyun demli bir bardak Özcan abinize.
Geliyor abi.
Çayı içeriz de. Sen dışarıdan haber alabiliyor musun bakayım?
Biraz duyuyoruz bir şeyler. Ne bilmek istiyorsun?
Hilmi ne olmuş? En son ayağından vurmuştu polis.
Onu öğreniriz abi de. Asıl kız vardı ya. Elif mi ne? O hala yaşıyormuş abi.
Nasıl yaşıyormuş lan? Ölmesi lazımdı. Üvey babasına para verdik o kadar.
Eline yüzüne bulaştırmış abi.
Buyur abi.
Kızı öldüremediği gibi kendisi de ölüm döşeğinde.
Nasıl olur lan? Baştan anlat bakayım şu işi.
Anne, niye ağlıyorsun?
Sen daha uyu. Kocam senin yüzünden ölüm döşeğinde. Yuvamı yıktı. Mutlu musun ha?
Yuvanı mı yıktım? Ne diyorsun sen ya?
Bak bir de laf yetiştiriyor. Senin dilini koparım lan. Şimdi gidip çalışacaksın. Herkes gibi para kazanacaksın.
Ne parası, ne diyorsun sen?
İlk müşterin geldi işte.
Defol be git.
Gel bakayım şöyle.
Bırak beni.
Hadi hadi. <clears throat> Nazlanma, nazlanma.
Üvey baba diye başımıza aldığın adam önce beni sattı, sonra da öldürmeye kalktı. Ben ölünce mi kurtulacaktı yuvan? Kızınım ben senin, hiç mi acıman yok bana?
Keşke geberseydin. Keşke!
Allah cezanı versin. Hiç mi insafın yok?
Durun, ne yapıyorsunuz?
Allah senin cezanı versin.
Durun. Sakin olun lütfen.
Durun
Sakin olun, sakin olun.
Kısmet Hanım. Kısmet Hanım dışarı çık çık.
Hemşire hanım.
Bırak!
Hadi.
Hemşire hanım.
Bırak!
Çıkarın bu kadını buradan.
Çıkın.
Bırak dedim.
Tamam.
Tamam hocam.
Tamam, sakin olun.
Bırakın, ölmek istiyorum, bırakın!
Durun lütfen. Tamam.
Bırakın beni, bırakın!
Tamam.
Bırakın!
Tamam dur, dur.
Lanet olsun hepinize!
Sakinleştiriciyi
Dur, sakin ol,
Ben sana
yap hemen.
dur.
ne yaptım anne?
Tamam, durun.
Neden bana bunları yaşatıyorsun?
Tamam. Tamam, sakin olun.
Yeter artık, ölmek istiyorum.
Durun.
Yeter!
Tamam hadi yap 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 yap.
Yeter! Bırakın!
İşte bu kadar.
Daldı hocam.
Bu kız neler yaşadı böyle?
Hiç sormayın hocam, sormayın.
Ya sen nasıl bir annesin ya? Üvey baba diye bir adamı musallat ettin kızının başına. Canını zor kurtardı. Ya nasıl hala bu kocanı düşünebiliyorsun? Bana bir söyler misin?
Sizin yüzünüzden kocam da yok artık. Önce siz bozdunuz huzurumuzu. Sonra da o memur çocuk.
Ya sana inanmıyorum ya. Ya o çocuk kızının hayatını kurtardı.
Ne belli? Şahit mi var? Belki masumdu kocam. Ama tabii babası polismiş nasılsa. Bir güzel kollarsınız artık. Bak.
Bak sen çok oldun artık, Anlıyor musun?
Tamam, tamam. Saçmalama. Siz gidebilirsiniz, tamam hadi siz gidin.
Ya asıl saçmalayan o.
Başını belaya sokmak istiyorsan bırakayım döv kadını. Sonra bir de bunun şikayetiyle uğraşalım. Onu mu istiyorsun? Bahar, bırak ne hali varsa görsün. Biz gidelim. Hadi canım, hadi.
Asayişten bir ekibi Kazım'ın evine yolladık. Aramada bunu buldular. Parkelerin altında bir zulaya gizlenmiş yaklaşık 20 bin lira.
Kazım'ın evine arama emri çıktı mı mahkemeden?
Boş ver orasını. Biz yapacağımızı yapalım. Evrak işleri arkadan hallolur. Paralardan başka ne bulduk?
5 sim kart, 2 de ucuz cep telefonu. Hatların hiçbiri de Kazım adına değil.
Şimdi bunların izini sürmek lazım o zaman.
Çoktan başladık baba. Teknik takibe Sinem bakıyor.
Kız zehir gibi. Kısa zamanda bir şeyler yakaladı. 5 hattan biri son birkaç gündür aktif kullanılmış. Ve özellikle bir numarayla yoğun iletişimdeymiş.
Peki kimin numarasıymış o?
Hilmi Yağız adında biri. Belki tanıdık gelir. Fotoğrafı da burada.
Hilmi bu.
Ta kendisi. Hilmi Akıncı.
Peki nereden tanıyorsunuz bunu?
Herifi çatışmada indirdik baba.
Abi bura temiz, kimse yok.
Hadi hızlı, hadi hadi.
Kaldır ellerini!
Gel buraya gel. Kalk, kalk, kalk. Geç şöyle geç. Geç oraya.
Selin adamı ayağından vurmuştu. Şu an hastanede olmalı.
Pekala, pekala. Bakın bir doğru anlamış mıyım ben? Kazım üvey kızını Özcan'a sattı. Kız Özcan'ı yaraladı. Sonra kendi hastanelik oldu. Özcan kendisini dava etmesin diye Elif'i üvey babasına öldürtmek istedi. Hilmi ile üvey baba Kazım bu yüzden birçok kez telefonda konuştular. Kazım tam kızı öldürecekken araya Tunç girdi. Doğru mu?
Aynen öyle Rıza Baba.
Demek ki bize Hilmi'nin ve Kazım'ın itirafları lazım. Onlar konuşursa Tunç hemen kurtulabilir. Ve bu işte biter çocuklar.
Efendim Arda. Hadi ya. Peki. Tamam.
Ne olmuş?
Kazım'ı kurtaramamışlar. Ölmüş.
Şimdi Tunç cinayet zanlısı oldu yani, öyle mi?
Ben hazırım. Çıkalım hadi.
Çıkalım da
Ne oldu, haber mi var?
Kazım ölmüş.
Hadi ya.